ve kıymetli Bursa şehri. Bugün bu şekilde karşınıza çıktığımız için çok üzgünüz. Geldiğimiz günden beri düşmüş bir takımı ayağa kaldırmak adına sabahlara kadar durmaksızın çalıştığımızı, evlerimizden, ailelerimizden ayrı kaldığımızı söylemekten icap duyuyoruz. Üzüntümüzü anlatmaya yetecek kelime yok. Geldiğimiz ilk günden beri şikayet etmeden yaşadıklarımızı yutkunarak, Kızılcık şerbeti içtik diyerek sessizce atlatmaya çalıştık. Her kararı saatlerce konuşarak oy birliğiyle almaya gayret ettik. Ne olursa olsun referans noktamız Bursaspor duruşu oldu. Şampiyon olmuş Bursaspor'u şampiyon gibi yönetmeye özen gösterdik. Maddi manevi bütün yükümlülüklerimizi elimizden geldiğince yerine getirmeye gayret ettik. Bursaspor yönetimi olarak arkamızda keşkeler bırakmamak adına titizlikle çalıştık. Fakat yönetici kimliği dışında Bursaspor taraftarı olarak sizlerle aynı duyguları derinden yaşadığımızı belirtmek isteriz. Geldiğimiz günden beri oluşturduğumuz pozitif havayı korumak adına yaşadıklarımızı anlatmamaya özen gösterdik. Bugün artık bu konuları ilk günden beri Bursa kamuoyuyla eksiksiz bir şekilde paylaşma vakti gelmiştir. Takdir edersiniz Bursaspor'un ligde bulunduğu konum bugünlerin çok daha öncesinde reçetesi verilmiş, bileti kesilmiş bir havası söz konusuydu. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımızın mevcut yönetimdeki kimi arkadaşların istifasıyla boşluğa düşen, arafta kalan, yönetimsiz hale gelen Bursaspor'u sahiplenmeyle alakalı ve süreci himaye etmeyle alakalı gayretleri oldu. Biliyorsunuz bu Altınordu maçındaki prim sürecine katkı vermeyle beraber başlayıp ondan sonraki süre gelen devamında bizlerin genel kurul sürecine varıncaya kadar devam eden süreçler yaşandı. Bu süre zarfında Başkan Bey'in şehrin dinamikleriyle yapmış olduğu istişareler, Bursaspor'un Bursasporluk bilincinin olduğunu düşündüğü şehrin ileri gelenleriyle yapmış olduğu istişareler, bir şekilde sürecin kontrol altına alınmasıyla alakalı olan gayretleri. Biliyorsunuz ki bu süreçler birçoğu zaten kamuoyunun önünde cereyan etti.
Mevcut süreç içerisinde arkadaşlar yönetimsel olarak istifa ediyorlar. Ama üstüne bir de takımın güçlendirilmesi gerekirken, yani rakipleriniz transferler yaparken bizler takımda olan 3 tane genç kardeşimizi, gelecek vadeden genç kardeşimizi, takımda süre alan genç kardeşimizi başka bir kulübe satıyoruz. Yani mevcutta başaramadığımızı, puan sıralaması açısından konuşuyorum, mevcutta başaramadığımızı, bundan sonra da başaramayacak olduğumuzu tüm spor kamuoyuna deklare ediyoruz. Bu için ben başka bir açıklamasını göremiyorum şahsen. Tabii böyle bir süreçte karşı karşıya kaldığınız için otomatikman bu süreci de himaye edecekseniz işte nedir? İçerideki teknik kadronun direktifleri doğrultusunda buraya takviye ile alakalı bir sürecin himaye edilmesi gerekiyor. Başkan ve Bey ve o zaman için bu sürecin içerisinde ben de vardım. Bu süreci rakamsal olarak kontrol etmeye ve destek olmaya gayret eden bir atmosferin içerisine girdik. Tabii burada çok kısıtlı zamanlarımız vardı. Yani bu bahsettiğim transfer tahtası kapanacak. 3 günlük bir süre var. Teknik ekip bunun öncesinde kendine göre kimi hazırlıkları yapmış. Hatta Tamer Hoca'nın beyanlarını bile yani burada ifade etmekten yoksunmayacağım. Yani Başkan Bey bir önceki başkana söylüyor tabii. Bizim bu takıma kesinlikle takviye yapmamız lazım. Nereden geliyor bu? Kamp sürecinden başlayan bir sıkıntı var. Yani 12 tane futbolcu, 4 tane kaleci, 16 tane sporcuyla beraber bir kamp dönemi geçiriyor Bursaspor. Hatta işte yani ödemeler yapılmadığı için otelde rehin kalma meseleleri, Tamer Hoca'nın şehrin Büyükşehir Belediye Başkanı'nı arayıp bu durumu ifade etmesi. Yani artık onun parasını o ödedi, bu ödedi, bu mevzulara girmek istemiyorum. Bunlar da kendi içerisinde başkaca irdelenmesi gereken konular. Yani sıkıntılı bir tablo var. Tamer Hoca kendi adına bir reçete sunmuş. Mevcut başkana demiş ki bu iş böyle gitmez. Siz bana ne diye imza attırdınız? Transfer yapacağım diye imza attırdınız. Ondan sonra Tamer Hoca geri dönüşler oluyor. Hocam diyor ki bu işi biz rakamsal olarak idare edemiyoruz. Anca futbolcu satarsak oradan elde ettiğimiz parayla transfer yapabiliriz. Teknik ekibi de bu şekilde bilgilendiriliyor. Teknik ekip de bu sefer bunun arayışları içerisine giriyor. Yani ben içeriden bazı futbolcuları satmam lazım ki buradan bir bütçe oluşturacağım. O oluşturulan bütçeyle transfer yapacağım. Tabii peşi sıra arkadaşların maksatları daha sonrasında belli oluyor zaten. Bu topçular, futbolcular satılıyor ama bunların karşılığında alınan evraklar bir anda el değiştirip daha önceden Bursaspor Kulübü'ne verdiği taahhüt edilen, verildiği söylenen, iddia edilen rakamlar karşılığında ciro ediliyor.
Tabii bu atmosfer, tahmin edin işte, anlamaya çalışın yani. Biraz empati yapın. Hem buradaki sporcularla alakalı empati yapın. Sonrasındaki bizlerin bu sürece dahil olmasıyla alakalı bizler namınıza empati yapın. Çok sıkıntılı ve içinden çıkılamaz bir atmosfer. Sonrasında bahsi geçen işte araştırması tamamlanan sporcularla alakalı adım atılması gerekiyor ama peşi sırada Bursaspor'un yine bir kapalı olan tahtası var. Orada da yerine getirilmesi gereken sorumluluklar var. Biz parasal olarak sürecin peşinden koşuyoruz. Ta ki işte bunlar son gün son saatlere kadar devam ediyor. Oralarda da bir sürü tartışmaya açık konu var. Bir şekilde önümüzde işte şunlar, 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 şu isimler bizim önümüzde engel oluşturur. Bunlarla alakalı muvaffakatnamelerin alınması lazım. Kimine para verilmesi lazım, kimine bu konuyla alakalı ricacı olunması gerekiyor. Elimizden geldiğince o sürece gayret gösteriyoruz. İşte son gün son saatlere geliyor. Bir anda karşınıza gene rakamsal olarak o ana kadar belki verdiğiniz paralar kadar bir tablo daha çıkıyor karşınıza. Mesela işte Seleznov dosyası. Yani arkadaşlar sürecin başında bir tahta açmışlar ama buradan bir örnek vermek istiyorum. Tüm anlatmaya çalıştıklarım daha doğru algılansın diye. Yani rakamları belki bazılarını yanlış ifade edebilirim. Çok ehemmiyet arz ettiğini düşünmüyorum. Zannedersem Seleznov 260 bin euro gibi bir borcu var Bursaspor'un. Yılbaşında tahta açılırken bununla alakalı 130 bin euroluk bir ödeme yapılıyor. Zaten biraz sonra takımın maliyetleri falan vesaire de bahsedeceğim. Daha da böyle çerçeve zihinlerinizde yerleşecek kanaatindeyim. 130 bin euroluk ödeme gerçekleştirilmiş. Tabii peşi sıra muhatap ödemeyi alıyor ama diyor ki kalanını nasıl ödeyeceksin? Bununla da alakalı bir taahhüt ver de ben bu imzayı böyle atayım. Mesele sadece 130 bin euronun tahsilatı değil. Ona da bir vade termini koyuluyor. Diyor ki biz onu şu zaman öderiz. O zaman yine zaten arkadaşların yetki sürelerinin içerisindeki olan bir dönem aralığı. Onu da o zaman imza ediyorlar. Ama düşünün ki işte rakamları paylaşacağım dediğim arkadaşlar içerideki mevcut takımın garanti peşinatlarını dahi ödemiyorlar zaten yani. Hani mevcutu tamamlayamamışlar. Garanti taahhüt ettikleri rakamları ödeyememişler. Ama ona rağmen daha uzak vadeli ödemelerle alakalı inanılmaz bir cüretkar şekilde imza atıyorlar. Diyor ki biz bunu öderiz. Diyor ki ben bu 130 bin euroyu ödedim ama vadesi geldiğinde kalan edinimi yerine getirmezsem bu 130 bin euro diyor cezai müeyyide hüviyetindedir diyor. Gerekirse bunu diyor Bursaspor bir daha öder.
Bilmiyoruz bunları hangi mantıkla yapıyorlar. Hepsinde buna benzer örnekler var. Şu anda işte tahta sürecinde de baktığımız arada neler yapılmış diye kontrol ettiğimizde karşımıza çıkan anlaşmaların tamamı böyle. Ya bu işin usulü belki böyle çalışıyor olabilir. Spor camiası böyle algılıyor olabilir. Ama önemli olan nedir? Ne yapabileceğinizle alakalı olan taahhüdü vermeniz. Yapamayacağınız bir şeyle alakalı taahhüt verirseniz işin sonunda konu ne noktaya geliyor? O zaman ben yapamazsam sorumlulukları Bursaspor yerine getirsin, Bursa şehri yerine getirsin.
Bu işin usulü belki böyle çalışıyor olabilir. Spor camiası böyle.
Tabii bu 130 bin euro son süreçte önümüze çıkıyor. Bütün hesaplar kendi içerisinde bir daha karışıyor. Bir şekilde karşı tarafa işte ilgili baskı kurularak Bursaspor'un geldiği durum ve yapılan bu anlaşmaların realitedeki karşılıklarının olmadığı en iyi şekilde aktarılarak 130 yerine 30 bin euro daha ilave yapılarak, yani hem kalan geçmiş 130 bin euroluk borç üstüne 30 bin euro da 160 bin euro daha bir ödeme yapılıyor ve tahta bir şekilde açılıyor. Ne zaman? İşte transferin son gününde saat 4 civarı, yani bir saatlik bir süre kalmış. O süre zarfından sonrasında da işte biliyorsunuz onlar zaten kamuoyunun önünde cereyan etti. Daha önceden içeride hazırlığı yapılmış bazı futbolcularla alakalı iş ve işlemler yapılıyor. Biz de onların parasal olarak sorumluluğunu üstleniyoruz ve sorumluluklarını karşılıyoruz. Niçin karşılıyoruz bunu? Bursaspor'un bu düşmüş olduğu durumdan acaba kurtarabilir miyiz diye. Şimdi sonrasında yani biraz önce ifade ettiğim gibi ya A takımla alakalı yani bant burada artık bu işlemleri yaptınız. Yeni bir süreç var önünüzde. Bizle de alakalı işte 28 Şubat'ta cereyan edecek bir genel kurul, bir ara dönem. Orada bir süreç böyle arafta olabildiğince iyi bir Bursasporlu olan Sayın Bursa Büyükşehir Belediye Başkanım kendince yeni bir oluşturulası yönetim, yani bu süreci himaye edecek muhataplarla alakalı peşi sıra görüşmeler ve istişarelerde bulunuyor. Ben bu sürece kadar yani benim başkanlığımın B'sinin falan geçtiği yok. Orayı da ben kendi adıma açıklamış olayım. Yani burada parasal süreçlerden dolayı sürecin esasen içerisindeyim. Kendi mesleki durumumla alakalı biraz da. Bu istişarelerden de sağlıklı bir sonuç Başkan Bey nazarında nihayete ermiyor. Ve yine bahsettiğimiz alınmış olan genel kurul sürecinin çıkmasına işte bir iki gün kala bu konu Başkan Bey tarafından bana teklif ediliyor. Hasbelkader ben de yani iyi bir Bursasporluyum. Onu da ifade etmek isterim.
O bilinçle ve sahipsiz kalan bu süreci daha da fazla sıkıntıya düşürmemek adına, yani burada sıkıntıdan kastettiğimiz zaten kayyum, başka da bir şey yok zaten yani. İş gelmiş gelmiş bıçak kemiğe dayanmış. Süreci bir şekilde biz kendi adımıza kabul ediyoruz ve ondan sonraki süreçte de bizlerle beraber hareket eden, benimle beraber hareket eden, Başkan Bey'le beraber hareket eden yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım var. Bunlara da ben yeri gelmişken tüm göstermiş oldukları özveri için ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. A takımla alakalı biraz bilgi vermek gerekirse sezon başında bir planlama, yani bunlar hangi sahikle yapılıyor tabii bilmiyorsunuz. Bir önceki sezon Bursaspor'un nasıl bir süreçten geçtiği ortada. Yani en azından şu anki durum itibariyle değerlendirildiğinde karşılaştırılamayacak bir tablosu mevcut. Ama belki bilemiyorum yani işin başında belki çok halis niyetler